Türk ve Azeri kardeşliği birçok sebep ile anlatılır. Bunlardan birisi ise ülke politikalarının birbirine benzemesi ve iki devletin de şu an olduğu gibi birbirlerini askeri, ekonomik, siyasi ve sanatsal gibi yönlerden desteklemeleridir. Türk tarihinde olan bazı olaylar Türkiye ve Azerbaycan'ın dostluğunun çok eski tarihlerde başladığını göstermektedir. O halde bu gelişen olaylara bir göz atalım. Kuzey Kafkasya ve Güney Kafkasya arasındaki bölgede bulunan Azerbaycanlıların, Türkiye'nin diğer Türk devletleri ile arasındaki ilişkileri koruma ve bu konuda izleyeceği yol bakımından Azerbaycan, Türkiye için büyük bir önem teşkil etmektedir. Türkiye, Azerbaycan'ın da yardımlarıyla Kafkasya ilişkilerine devam etmiştir. Osmanlı Devleti yıkılma dönemindeyken Kafkasya çevresinde bulunan Azeri halkı, Türk halkına Arap, Filistin ve Ermeni devletlerinin ihanetlerinden sonra destek çıkan yegane devlet olmuştur. yirmi altı Aralık bin dokuz yüz doksan bir'de Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra bağımsızlığını ilan eden ülkelerden biri olan Azerbaycan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk ülke de Türkiye olmuştu. Bağımsızlığını kazandığı dönemlerde Azerbaycan, yeni bir ülke olmasından dolayı karşısına çıkacak güçlükleri aşabilmek için Türkiye'nin desteğine ihtiyaç duymuştu. Azerbaycan ve Türkiye arasındaki ilişkilerde hiçbir şekilde kötü bir amaç olmamıştı. Çünkü iki halk ve devletler geçmişin de katkısıyla birbirlerini kardeş ve iyi bir dost olarak görüyordu. bin dokuz yüz seksen altı yıllarında Karabağ Savaşı'nda Ermenistan, Azerbaycan'ın topraklarından sayılan Karabağ, Zengezor, Nahçıvan, Gence ve Kubatlı gibi bölgeleri işgal etmiş, silahlı çeteler ile bu bölgede yaşayan Azerbaycan halkına zulmetmişlerdir. Ermenistan'ın yaptığı işgale karşı Azerbaycan'a en büyük desteği veren ülke Türkiye olmuştur. Türkiye, Ermenistan ile arasındaki sınır kapılarını kapatıp ekonomik, siyasi ve politik anlamda Ermenistan'a sert tepki göstererek Azerbaycan'ın arkasında olduğunu tüm dünyaya göstermiştir. Türkiye ve Azerbaycan birbirine askeri, siyasi ve enerji bakımından büyük ölçüde destek olmuştur. Enerji bakımından zengin yeraltı kaynaklarına sahip olan Azerbaycan, Türkiye ile enerji ticaretinde büyük yollar kat edileceği düşüncesiyle Bakü, Tiflis, Ceyhan petrol boru hattının açılması iki ülke arasındaki dostluğun ve ticaretin tüm dünyaya gösterilmesini sağladı. Ve bundan sonraki yıllarda ise iki dost ülke arasında birçok ekonomik anlaşma imzalandı. Azerbaycan, Türkiye'nin yardımlarıyla dünya genelinde büyük bir etkiye sahip olan A B D ve NATO ile iyi ilişkiler kurmuştur. Azerbaycan Türkleri ve Türkiye Türkleri aynı ırktan oldukları ve aynı kökenden geldikleri için bu iki devlet arasındaki kardeş ülke kavramı tüm bu olaylardan ve dostluklardan gelmektedir.